Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snake nokta i o oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman hazırsanız başlayalım. Evet, rütbesiz oynayacağız. O ne, rütbesiz ne demek onu da bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu oyunlar arkadaşlar bayağı şey yani. Bildiğiniz kadarıyla bir yerden sonra zorlaşıyor. Uzun olduğunuzda zorlaşıyor. Bu oyun arkadaşlar oynayan bir fazla kişi vardır. Yani aramızda bu oyunun diğer daha güzel modelleri var. Ben şimdilik bunu çekeceğim. Onu da onu da arkadaşlar sonrasında çekeceğim. Bakın neredeyse ölüyor. Allah, öldük. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika ben kameramı açacağım. Kamerayı açmayı unuttum. Bir dakika. Bakın şimdi kaliteyi bayağı iyi yaptım. Bir dakika. Heh, buradan başladık. Heh. Bunu nasıl ayarlasak? Böyle kötü, böyle daha kötü. Bunu şöyle biraz uzaklaştıralım. Ya da şey mi yapsak? Bir dakika. Ha, böyle olur. Arkadaşlar şimdi evet devam ediyoruz oyuna. Arkadaşlar canlı yayın yapmamı istiyorsanız abone olup like atın. Ve biraz daha arkadaşlar YouTube Stüdyo'dan baktım arkadaşlar. Böyle ilk başladığım zamanlara arkadaşlar bu kanala şey oldu. Bayağı düşmüş arkadaşlar.
Bayağı düşmüş. Anlatırken öldüm. Bayağı düşmüş arkadaşlar. Ee, kanaldaki görünme sayımız bayağı düşmüş. O yüzden sizden biraz daha fazla videoları izleyip abone olup like atmanızı unu, unut abone olup like atmanızı arkadaşlar e, istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey yapıyorum. Bunu Mobizen uygulamasından çekiyorum. Yani nasıl çekiyor, nasıl çektiğimi merak edenler Mobizen uygulamasından yapıyorum. Canlı yayın gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya yorum atın. Yorumlar kapalıysa da arkadaşlar abone olup like atın. Ya da arkadaşlar yorumlarım açık olan bir başka videomdan abi Snake nokta i o e, pardon arkadaşlar e, Snake nokta i o e, Snake nokta i o video e, Snake nokta i o'nun e, canlı yayınını yapar mısınız? Deyin arkadaşlar, ben yapacağım. Eğer bu videoda yorumlar kapalıysa arkadaşlar benim yorumlarım açık olan başka bir videoma abi Snake, pardon ya, ben neden hep abi diyorum arkadaşlar, e, Snake nokta i o canlı yayın yapar mısınız derseniz yaparım arkadaşlar. Ama arkadaşlar eğer oyun seçmek istiyorsanız da reklamsız bir oyun seçmenizi rica ederim telefonda olan. Çünkü reklamlı olunca biliyorsunuz telif hakkı yiyoruz. O yüzden ee, telif hakkı yememi istemiyorsanız arkadaşlar e, reklamsız oyun yapın. Böylelikle arkadaşlar e, şey olur. Biz de telif hakkı yemeden canlı yayın yapabiliriz. Bu internetsiz oyunlar daha iyi oluyor ama biraz fazla gigabyte'lı oluyor arkadaşlar. Oo, bu nasıl öldü ya? Topla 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 topla. Oh oh, canıma değsin. Of, baya bir puan kastık şu anda oyunda. Arkadaşlar hiç hızlandırmayacağım kendimi. O öldürdük adam mı? Adam ne çabuk öldü ya. Dur şu biz şu pandayı ele geçirebiliyor muyuz derken uuu arkadaşlar öldürme şeklini gördünüz mü? Nasıl öldürdük ama? Şu anda arkadaşlar çok fazla yüksek puan kazandık. Baya arkadaşlar yani yüksek puandayız şu anda.
Oo. Arkadaşlar çok kötü zamanda öldük. Başlayalım. Oy nasıl arkadaşlar? Nasıl şey oldu gördünüz mü direkten? Geldiğimde nasıl direkt şey oldu gördünüz mü? Bir anda neydi adı ya? <gasps> Arkadaşlar hız yapacağım. Rally hızı yapacağım. Ama bu sefer de şey kaybediyor. Of of of. Çok iyi zaman derken adam beni neredeyse ölüyor, öldürüyordu arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Biz böyle minik minik gideceğiz. Sonra büyüyeceğiz arkadaşlar. Bak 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 bak. Sen anca gel sonra kaç. Korkak. Ben olsam dalardım. Bakın çok şanslıyız. Buralarda aslında kralın olduğu yerlere eyvah. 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 Bu bizi öldürmeye şey yapıyor. Ama birazdan o ölecek, haberi olsun. Hatta ben şuradan kaçacağım. Kaçabilirsem. Aa, kaçamıyorum. Arkadaşlar bu beni aldı böyle ama ben asla ölmeyeceğim. Bu videoyu burada bitireceğim. Sardım az kaldı. Durdurulmuyor. <gasps> Adam kaçmamıza nasıl izin verdi? Gördünüz mü? Adam kaçmamıza izin verdi. Hoppala. Arkadaşlar adam kaçmamıza izin vererek çok kötü bir şey yaptı. Hoppala hoppala hoppala, oraya geçişim yok. Eyvah, ben oraya geçemeyeceğim derken. Oy oy oy. Neredeyse ölüyorduk. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Ama bu oyunda reklamı kapatıp oynamanızı, oynayıp hile yapmanızı öneririm. Çünkü bu oyunu e, Wi-Fi'ye bağlıyken oynarsanız arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Her bir dakika başı bir reklam yiyorsunuz ve bu yine hata yaptı arkadaşlar. Bu kişi de hata yaptı. Biz neden bugün hep böyle... Oh, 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 sen ciddi, sen ciddi değilsin. Sekizinci miyiz? Wow. Oh. Arkadaşlar bunlar herhalde robotlar çünkü bana saldırıyorlar ve gerçek online'dan daha şey saldırıyorlar.
Korkusuz saldırıyorlar. Bunlar herhalde robot. Bana öyle geldi. Oy! Adam nasıl kandı oraya? Gördünüz mü adam nasıl şey yaptı? Kardeşler çok uzadık arkadaşlar. Çok uzadık şu anda. Ölmeyelim. Çok fazla uzayalım. Bakın yine birisini öldürdük orada. Aman çok küçükmüş bu da. Arkadaşlar şu anda bacaklarım titriyor. Arkadaşlar bir tane gizem videosu yapacağım. Ama benim kanalımla ilgili. Şaka yaptım. Yapmayacağım ya. Neden? Çünkü arkadaşlar o benim eski kanalım. Aa, biraz da uzayıp. Arkadaşlar yüz onlara geldik. Arkadaşlar bir anda fazla uzadık. Aa, bu ölecek değil mi? Nasıl ölmedi oğlum? Aa, bu ölmüş. Ha, su bizi şey yapan ölmüş arkadaşlar. Aa. Oo, gördünüz mü? Bunlar bence robot arkadaşlar. Çünkü çok şey saldırıyorlar yani. Böyle direkten dalıyorlar. Ve akıllı davranıyorlar. Buna bak. İsimler falan robot isimleri. Arkadaşlar bu oyunda online oynamak isterseniz Peynir yedi yüz yetmiş sekiz adım. Bak kesinlikle ölecek. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar çok yüksek bir puandayız. Kaybetmek istemiyorum bu yüksek puanı. Hoppala oradan dönerim. Oo. Çok riskli bir yerden kaçtık. Bakın şu bizi öldürmeye çalışıyor. Görüyor musunuz? He, sıkıştırdım. Sıkıştılar arkadaşlar. Kurtuluşları yok. Öldüreceğim bir şekilde. Bakın kendi şeridimde gidersem ölmem asla. O yüzden kendi şeridimde gidiyorum.
Önüme çıkıp öldürmesinler. Kendi sevgilimde gidersem arkadaşlar beni asla öldüremezler. Yapsalar da bile. Aa, birisini öldürmüşüm bile. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy'nin kardeş ne zaman ölecek? Ben çok merak ediyorum. Kendisi ne? Kurtuluşu yok bu adamın. Adam en sonunda herhalde kendisini öldürecek. Şöyle buradan geçeceğim ki daha çok sıkışsın. Ki vurup ölsün duvara. Sana çok yanlış bir şey yaptı. Ben onu sonsuza kadar bırakacağım burada. Hiç şey yapmasın. Sonsuza kadar buradasın arkadaşım. Bence öl. Sonra arkadaşlar ölüyormuş. Ben dedikten sonra hemen bir saniye. Aa, bu ölecek ya. Bu kişi ölecek. Kesinlikle ölecek. Bu kadardı. Hoppala. Thank you. Thank you my from. Hay. Nasıl öldürdük ama? Ya işte taktik öğrenirseniz arkadaşlar. De çok yükseldik. iki bine girebilir miyiz bu oyunda? Oo. Giremedik ya. Bu video burada biter. Parmağım yoruldu. Parmağımı bırakamadım ekrandan. Parmağım öyle bir yoruldu ki arkadaşlar. Anlatamam. Şu anda... Ah. Bu video burada biter. Durun ya. Bu video burada biter. Görüşürüz. İlk önce suyu bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Bu video burada biter. Bir dakika.